Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Evet, bir arkadaşımız e, BİMAŞ, BİM Birleşik Mağazalarını istemişti. Kendine göre bir takım değerlendirmeleri vardı. Şimdi e, o değerlendirmelerinin e, ne kadar isabetli, ne kadar e, hangi ne kadarının isabetli, ne kadarının isabetsiz olduğunu ya da tekrar e, değerlendirmelerini gözden geçirilecektir muhakkak. E, arkadaşlar, e, bu model şirketle birlikte kapsamlı finansal rapor hazırlama, yani e, bir değerlendirme olarak kapsamlı incelenen şirket hakkında kapsamlı finansal rapor hazırlama yöntemini göstereceğim. Ve bundan sonra artık rapor hazırlayarak, aslında programın kendisi bir rapor ama daha bir doküman olarak, matbu bir doküman olarak programı gidip herhangi bir yöneticinin önüne koyamayacağınıza göre ya da yatırımcının önüne koyamayacağınıza göre matbu bir e, belge düzenlemesi. E, Bunu alıp arkadaşlar altına adınızı soyadınızı yazıp imzanızı atıp e, aracı kurumlarınıza gönderebilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Hatta şirkete bile gönderebilirsiniz. E, şirket de sizi tebrik eder. Öncelikle e, risk yöntemine, modellerine bakıyoruz. Edward Altman'ın e, Z-score risk modeline göre işletmenin yüksek risk içerdiğini yatırımcı açısından görüyoruz. Gordon Springate'de e, yatırımcı açısından riskin düşük olduğu gözüküyor. Fakat bizim yerli hocalarımızda e, sınırda olduğunu, bakın bölge gri olmuş genel ortalama, yani bir buçuğun altında birin üzerinde bir ile bir buçuk arası gri bölge olarak tanımlıyorlar. Yani çok dikkatli olunması gerektiğini bu bölge bize gösteriyor.
Dolayısıyla yakından takip etmesi gerekiyor yatırımcılarının. Şirketin değerlendirmesine baktığımızda, evet, toplam aktiflerden başlıyoruz. Toplam aktifler içerisinde nakit ve nakit benzerlerinin bir önceki dönem yüzde on beş olan payının cari dönemde yüzde altıya gerilediğini görüyoruz. Ee, nakit ve nakit benzerleri varlıkların kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisindeki payının da yüzde yirmi dokuz otuz birden yüzde on bir otuzlara azaldığını görmekteyiz. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payının da bir önceki yüzde otuz bir düzeyinden cari dönemde yüzde on üç buçuğa azaldığını görmekteyiz. Ticari alacaklarında belirgin bir değişiklik olmamış toplam aktifler içerisinde. Brüt işletme sermayesi içerisindeki payı bir önceki dönem yüzde yirmi birmiş, cari dönemde yüzde yirmi dörde artmış. Stokların toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem yüzde on sekiz olan payı cari dönemde yüzde yirmi bire artarken brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde otuz altılık payı cari dönemde yüzde kırk yedi virgül yirmi dokuza artış sağlamış. Brüt işletme sermayesi toplam aktifler içerisinde bir önceki dönem yüzde kırk dokuz olan payı cari dönemde yüzde kırk dörde gerilerken toplam sabit kıymetler içerisinde bir önceki dönemdeki yüzde doksan altı olan payı cari dönemde yüzde yetmiş dokuza gerilemiş. Toplam sabit kıymetlerinde e, toplam aktifler içerisinde yüzde elli bir olan bir önceki dönem payı cari dönemde yüzde elli altı nispetinde artarken tamamını öz kaynaklardan finansını sağlayarak beş milyar dokuz yüz yetmiş dokuz milyon yüzde otuz bir virgül otuz bir artış kaydederek iktisadi varlık artışı elde etmiş. Kaynaklarına baktığımızda kısa vadeli borçlarının payının ve uzun vadeli borçlarının payının e, arttığını görüyoruz. Bunun yanı sıra da net borçlarının belirgin bir şekilde e, artışına yüzde elli sekiz buçuk bir önceki dönemdeki payının e, cari dönemde net satışlara göre yüzde yetmiş bir düzeyine arttığını görüyoruz. Yine öz varlıkların net satışlara göre payının azaldığını, belirgin bir şekilde azaldığı görülmekte.
Öz kaynaklara baktığımızda e, birikimli kar payının azaldığını, dönem kar payının yine azaldığını ve devamlı sermaye payının da azaldığını görmekteyiz. Öz sermaye karlılık payını yüzde yirmi birden yüzde yirmi altıya çıkartmış. Gelir tablosuna baktığımızda satışlarının maliyeti çok cüzi de olsa azalmış. Toplam satışlar içerisinde faaliyet giderlerinin payı artmış. Esas faaliyet kar payı çok cüzi gerilemiş. Bunları ben size rapor olarak sunacağım. Yatırımcı açısından kar, önemli olan kar oranlarını hemen gözden geçirelim. yüzde yüz yetmiş dokuz buçuk kar muhafazakarlığıyla kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih ettiğini görüyoruz. Mali rentabilitesi yüzde yirmi beş buçukla sınırlı kalmış. Efektif kar oranı yüzde yirmi iki buçukla sınırlı kalmış. Vergi öncesi karlılığı yüzde on beş düşük kalmış. Ekonomik rentabilitesi yüzde iki virgül on sekiz azalmış. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde yirmi sekiz buçukla sınırlı kalmış. Birikmeli karlılık yüzde elli iki azalırken faaliyet karlılığı yüzde iki düzeyinde azalmış. İşletme verimliliği de yüzde sekiz buçukla çok düşük ve sınırlı kalmış. Nakit akışına baktığımızda işletme faaliyetinden nakit girişinin yüzde yedi yüz kırk düzeyinde arttığını görüyoruz. Operasyonel faaliyetlerden nakit girişinin yüzde yedi yüz on yedi arttığını görüyoruz. İşletme e, dönem karı olarak gelir tablosuna bir milyar dört yüz on altı bin lira e, kar kayıt altına almasına rağmen dönem karı olarak iki milyar dokuz yüz dokuz bin lira, yani e, kayıt altına alınandan yüzde yüz beş daha fazlasının kasasına girdiğini görmekteyiz. Evet, yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yüzde yüz kırk dokuz yani yüzde yüzün üzerinde oluşu işletmenin borçlanma gereksinimi içerisinde olduğunu, bunu üçüncü kişilerden, bankalardan ya da hisse senedi iştirakçilerinden bedelli sermaye artırımıyla finansını sağlayabileceğinin işaretini almaktayız. Ee, Evet, e, vergi öncesi karlılığı yüzde yüzün altında, yani yüzde ellinin altında kalışı olumsuz. Nakit akışına göre düzeltilmiş kârın yüzde üç yüz otuz kırk, yüzde üç yüz kırk düzeyinde oluşu olumlu. Fonların yüzde yirmi ikilik kısmı sınırlı faaliyetlerden elde edilmekte. Bunun yüzde elli bir buçuk ağırlıkla kısa vadeli borç artışının ana kaynak oluşturması olumsuz. Yüzde yetmiş beş düzeyinde ağırlıkla işletme sabit kıymet artışını ana kaynak olarak değerlendirmiş. Evet, başa başlarına grafikte bakarız. Evet, net işletme sermayesi yüzde elli dört buçuk azalmış. Evet, net işletme sermayesi kaybı yaşamış işletme. yüzde elli dört buçuk azalmış. Satışlarına baktığımızda yurt dışı ihracat gelirleri zaten yok. Reel satışları yüzde yedi azalış göstermiştir. Fakat değişim olmuş olarak kabul, değişme olmamış olarak kabul edilebilir. Yani bir değişiklik yok. Reel satışlar da azalmış. Fon kaynak kullanımına baktığımızda fonların yüzde yirmi ikilik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. Son derece düşük. Başa başına bakalım. Evet, faaliyet kaldıracı çok e, küçük de olsa bir artış kaydetmiş. üç kırk sekizden üç altmış beşe artarken finansal kaldıraçta bir on yediden bir sıfır dokuza gerilemiş. Göstergelerine baktığımızda işletmenin likidite riski içerisinde olduğunu görüyoruz. Nakit oranı azalmış, cari oran sınırlarının altında azalmış, likidite oranı da sınırlarının çok altında kalmış, net çalışma sermayesi de azalmış. Evet, bunları değerlendireceğiz bir rapor halinde. Evet, bu veriler doğrultusunda hissenin olması gereken fiyatı bir önceki dönem, yani geçen sene bu tarihlerde hissenin olması gereken fiyatı yüz kırk beş buçuk liraymış. Benim takip etmediğim, bilmediğim, ilgilenmediğim bir şirket herhalde muhtemelen bölündü.
altmış yedi lira otuz beş kuruştan fiyatlanıyormuş. Yani bu hisseyi takip edenler seceresini daha iyi bilirler. Ben bunu yaptığımda arkadaşlar altmış dokuz lira sıfır beş kuruştan fiyatlanıyordu. Son kapanış fiyatı nedir hiç bilemiyorum. Ben bunu biraz olduydu yapalım. O yaptığım tarihte altmış dokuz lira sıfır beş kuruştan fiyatlanarak kapanmış o gün. Temettü kapitalizasyonu modeliyle hissenin olması gereken fiyatı seksen yedi buçuk lira. Ee, indirgenmiş nakit akım e, modeliyle de seksen beş buçuk lira. Yani seksen yedi elli bir, seksen beş elli. Evet, birazcık fark var. Evet arkadaşlar, şimdi rapor nasıl yazılır? Yani size gönderilen raporlarla bakın bakalım hiçbir alakası var mı? Bunu durdurup bunları yazıp bir işte A dört kağıdına altına adınızı soyadınızı yazıp rahatlıkla imzanızı atıp gerek aracı kurumunuza gerekse de işletmenin kendisine elektronik posta yoluyla atabilirsiniz. Evet, BİMAŞ kapsamlı finansal rapor. Varlık yapısı. Şirketin varlık yapısı bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde değişmiş. Gayri safi işletme sermayesi, yani dönen varlık, brüt işletme sermayesi aynı zamanda da arkadaşlar. Yani gayri safi işletme sermayesinin bir adı dönen varlıklar, bir adı da brüt işletme sermayesi payı yüzde kırk dokuzdan yüzde kırk dört on dokuza gerilerken toplam sabit varlıkların payı yüzde elli birden yüzde elli beş elli altıya yükselmiştir. Şirketin maddi duran varlıkları yüzde elli biri iki bin yirmi birin altıncı ay sonu itibariyle amorti edilmiştir. Likidite riski. Şirketin likiditesi bilanço düzenlemesine göre inceleme döneminde belirgin şekilde değişmiş. Cari oran sıfır doksan beşten sıfır seksen üçe, likidite oranı sıfır elli dokuzdan sıfır kırk üçe gerilerken net işletme sermayesi bir milyar sekiz yüz sekiz milyon yüzde elli dört virgül altmış bir azalmıştır. Değişim sabit varlık artışından kaynaklanmıştır. Cari oranın gerilemesi kısa vadeli borçların yüzde elli üç virgül yirmi iki artış düzeyi ile gayri safi işletme sermayesinden yüzde kırk dört virgül on dokuz daha hızlı artmasından kaynaklanmıştır. Arkadaşlar biraz önceki videoyla bunu karşılaştırırsınız. E, rakamları yerini gördüğünüzde zaten e, anlayacaksınızdır.
Evet, devam ediyoruz. Likidite oranındaki düşüş de stokların yüzde elli dört virgül otuz üç oranında artışla gayri safi işletme sermayesindeki içindeki payının yüzde on yedi yetmiş sekizden yüzde yirmi doksana yükselmesi etkili olmuştur. Şirketin nakit oranındaki düşüş de nakit ve nakit benzerleri varlıklarının kısa vadeli yabancı kaynakları oranı düşük düzeyde olup inceleme döneminde yüzde yirmi dokuz virgül otuz birden yüzde on bir virgül otuza azalmıştır. Arkadaşlar, kalın ve e, daha koyu e, yazılar e, birer ikaz ve dikkat manasındadır. Şirket nakit varlığını bankalarda kısa vadeli mevduat olarak tutmalı. Oluşan yabancı para ticari borçlarına karşı yabancı para vadeli mevduat bulundurmak yoluyla kur ve yabancı para likidite risklerine karşı korunma altına alınmalıdır. Göstergeler şirketin likiditesinin düşük olduğunu, Türk lira ve yabancı para riski taşıdığını göstermektedir. Geldik finansal yapıya. Şirketin inceleme döneminde finansmandaki payı yüzde yirmi altı virgül kırk üçten yüzde yirmi iki virgül altmış yediye gerilemiş olmasına rağmen faaliyetlerini yüksek oranda borçlarıyla fonlamaktadır. Toplam yabancı kaynaklar öz kaynaklarının üç katıdır. Arkadaşlar burayı, evet, burayı önemli, hemen bu önemi belirtmemiz lazım. Toplam yabancı kaynaklar, yani işletmenin borçları öz kaynaklarının üç katıdır. Peki bu ne demektir? Yani arkadaşlar, işletmenin öz kaynaklarını sattığınızda işletmenin borçlarını ödeyemiyorsunuz. Yani üç tane daha bir öz kaynağa ihtiyacınız var ki işletmenin borçlarıyla başa baş gelebilsin. Yani şirket bütün faaliyetlerini öz kaynaklarıyla değil, yabancı kaynaklarla, borçlarla fonla-, fonlamaya çalışıyor. Herhalde bunu daha fazla açmanın, izah etmenin bilmiyorum. Sonra on dakikadan fazla diye arkadaşlar e, şey veriyorlar. Nasihat veriyorlar nacizane. Yabancı kaynak yani borçlar öz kaynak oranı inceleme döneminde yüzde iki virgül yetmiş sekizden yüzde üç virgül kırk bire yükselmekle beraber borç oranları yüksek düzeyini sürdürmektedir. Şirket cari dönemde varlıklarının yüzde yetmiş yedi virgül otuz üçünü borçlarla, yüzde yirmi iki virgül altmış yedisini de öz kaynaklarıyla fonlamaktadır. Kısa vadeli borçların varlık finansmandaki payı hafifçe yüzde elli bir virgül kırk üçten yüzde elli üç virgül yirmi ikiye, uzun vadeli borçların katkısı da yüzde yirmi iki virgül on dörtten yüzde yirmi dört virgül ona yükselmiştir. Şirketin kısa vadeli kaynakları diğer borçlarından, uzun süreli borçları personele olan kıdem tazminatı yükümlülüklerinden kaynaklanmakta, şirket sermaye riski taşımaktadır. Şirketin iki bin yirmi bire altıncı ay sonu itibariyle öz kaynaklarının yüzde on virgül altmış sekizini ödenmiş sermaye, yaklaşık yüzde doksan ikisini iç sermaye yaratımı, yedek akçeler, geçmiş yılların karları ve net dönem karı oluşturmaktadır. Döviz pozisyonu. Şirket dövizde uzun pozisyondadır. Net yabancı para pozisyonu önceki yıla göre dört yüz yirmi bir bin beş yüz yetmiş dört T L'den beş yüz seksen iki bin sıfır yetmiş dört T L'ye artmış, döviz, döviz fazlası vardır. Kaynak kullanımında finansal etkinlik. Şirket finansal verimliliği, kaynak kullanımındaki etkinliği çok düşük, pardon düzeltiyorum, kullanımındaki etkinliği çok belirgin olmamakla birlikte azalmıştır. Net satışlarına göre stok devir hızı otuz altı virgül on sekiz kez yıldan yirmi yedi virgül yirmi yedi kez yıla, alacak devir hızı da yetmiş altı virgül yirmi beş kez yıldan altmış beş virgül yetmiş kez yıla azalmış. Alacakların tahsil süresi beş günden altı güne artmıştır. Stok ve alacak devir hızlarının birlikte düşmesi sonucu optimum etkinlik oranı azalmış, nakde dönüşüm süresi on beş günden on dokuz güne artmıştır.
Faaliyet karlılık oranı yüzde altı otuz dokuzdan yüzde altı yirmi yediye yavaşça gerilemiş, ekonomik katma değer yüzde elli dört kırk beşten yüzde kırk dört virgül sıfır dokuza azalmıştır. Gayri safi işletme sermayesi devir hızı iki virgül seksen dört kez yıldan iki virgül doksan beş kez yıla, öz sermaye devir hızı da beş virgül yirmi yedi kez yıldan beş virgül yetmiş dört kez yıla artmıştır. Şirket yüz yirmi sekiz gün işletme sermayesi ile çalışırken bu süreyi yüz yirmi dört güne indirmiştir. İşletme sermayesinde yönetim etkinliği azalırken devir hızının kısmen artmasına rağmen izleyen dönemlerde iş hacminin genişlemesinin getireceği finansman gereksiniminin zaten öz kaynaklarının üç katı üstünde seyreden yükümlülüklerin görece, göreceli olarak artacağı gibi karlılığını da olumsuz etkileyeceği kanaatindeyim. Karlılık. Şirketin inceleme döneminde net karı cari fiyatlarla yüzde yirmi beş virgül elli yedi, sabit fiyatlarla yüzde altı virgül seksen beş büyümüştür. Şirketin karlılık oranlarında önceki döneme göre belirgin bir değişme göstermemiştir. Gayri safi satış, satış karlılığı yüzde on yedi seksen birden yüzde on sekiz altmışa, esas faaliyet karlılığı yüzde altı virgül otuz dokuzdan yüzde altı virgül yirmi yediye gerilerken faiz vergi öncesi faaliyet karlılığı yüzde altı virgül kırk sekizden yüzde altı virgül yetmiş sekize, vergi öncesi faaliyet karı yüzde beş virgül kırk beşten yüzde beş virgül yetmiş beşe, amortisman öncesi faaliyet karı yüzde sekiz virgül doksan beşten yüzde dokuz virgül kırka yavaş yükselmiştir. Karlılık oranları belirgin değişme göstermezken dönem net kar artışı tümüyle satış artışından kaynaklanmaktadır. Satışlar inceleme döneminde cari fiyatlarla yüzde yirmi iki virgül altmış sekiz, sabit fiyatlarla yüzde dört virgül otuz dokuz oranında artmış, dönem karı da satış artışına paralel geliştir, gelişme göstermiştir. Öz sermaye karlılığının yüzde yirmi birden yüzde yirmi altı virgül yirmi altıya yükselmesi, öz sermaye devir hızının artmasının yanı sıra finansal kaldıracın da hafifçe yükselmesinden kaynaklanmak, kaynaklanmıştır.
İnceleme döneminde öz sermaye devir hızı da beş virgül yirmi yedi kez yıldan beş virgül yetmiş dört kez yıla, varlık finansmanında borçların payı da yüzde yetmiş üç virgül elli yediden yüzde yetmiş yedi virgül otuz üçe artmıştır. Şirketin brüt kar marjının sınırlı olmasının yanı sıra öz kaynak ve varlık devir hızlarının göreceli yavaşlığı, finansal kaldıraç etkisinin düşük oluşu, öz sermaye karlılığının düşük düzeyde oluşmasına yol açmaktadır. Şirketin dönem net kar artışının sınırlı düzeyde oluşu, faaliyet sonucu yaratılan kaynağın cari fiyatlarla yüzde yedi virgül yirmi yedi düzeyinde artmasına olanak vermesi, kaynak yaratma gücü göstergelerindeki önceki döneme göre sınırlı düşüşlere yol açmıştır. Yaratılan kaynağın satışları oranı yüzde yedi virgül sıfır dörtten yüzde yedi virgül yirmi yediye çok yavaş artmış, varlık toplamına oranı yüzde dokuz virgül seksen ikiden yüzde dokuz virgül kırk yediye yavaş azalmıştır. Yaratılan kaynağın borçlarını karşılama oranı da belirgin düzeyde azalmıştır. Şirket otofinansman, iç sermaye yaratım yoluyla toplam borçlarının üç kat altındaki öz kaynaklarını artırma, faaliyetini fonlama politikası izleyip kar dağıtımında tutucu davranacaktır. Şirketin sanayi ve maliye yap-, maliyet yapısı, finansman şekli, faaliyet giderlerinin boyutu, gider maliyet indirimi yoluyla karlılığı artırma olanağını sınırlamaktadır. Şirket ancak satış artışı, devir hızlarını, finansal etkinliğini yükseltme yoluyla karlılığını artırabilecektir. Evet arkadaşlar, bundan sonraki şirket değerlendirmelerini e, kapsamlı finansal raporlarla değerlendireceğiz. E, ve asıl olması gereken gibi yapacağız arkadaşlar. Budur. Şirket değerlendirme budur arkadaşlar. Peki, bir başka model şirkette bir başka finansal raporlama modeliyle görüşmek üzere arkadaşlar.